Ama yine de bunlar veya doğrudan insanlarımızın canlarını alan, son olarak işte on üç kişiyi katleden açıkça P K K bir terör örgütü. E, çocukları dağlara kaçırıyorlar. Videolarını izlemişsinizdir. on üç yaşında, on iki yaşındaki çocukları, o kız çocuklarını izledim ben mesela. Enteresan bir şey. E, somut bir terör var yani. Buna açıkça söylemek lazım. Sen teröristsin. Ey benim camiam, ey Cumhuriyet Halk Partisi'nin tahayyülü, insanları, sosyolojisi. Karşımızda bir terör var ve buna karşı tavırlı olalım. Çünkü bu ülkemizde mezhep, dil, din, ideoloji farkı gözetmeksizin herkese zarar veriyor. Ve buna karşı net tavır koyduğumuz zaman biz Türkiye'de güçlü bir biçimde ana muhalefetiyle, iktidarıyla, diğeriyle birlikte teröre karşı daha bir e, kuvvet, psikolojik bir kuvvet, sosyolojik bir kuvvet kazanarak yüksek bir motivasyonla mücadele edebiliriz. Bunu yapmıyorsa ve bunu yapmamasının arkasında da efendim zımni bir ittifak var. Belediyelerde yaptılar bunu. H D P bunu gözetiyorsa, yani bu çok e, nasıl diyelim, bu siyasi ahlaka sığmayan bir şey. Bu çok küçük düşünme tutumudur aslında. Hmm. Bakın yani biz Türkiye'nin büyümesinden, ufkundan, ürettiğinin bölgesine e, meydana getirdiği yankıdan, dünyanın yedinci büyük siyasi iradesinden bahsediyoruz ya.
Oturduk saydık değil mi tek tek yani?
Evet, hakikaten yani bunun içinde yer alarak konuşmak lazım.
Evet.
Bu büyüklük içinde bir ana muhalefet partisinin lideri olarak konuşmak gerekiyor yani. Apaçık P K K terör örgütüdür. Bu son yaptıkları da büyük bir katliamdır. Bu millete, herkese zarar veriyor. Dolayısıyla gönülle, efendim her şeyle beraber buna karşı olalım. Birçok konuda AK Parti'ye katılma, iktidara katılma, bilmem ne yap.
Ama bu, bu bir
Ama terör meselesinde hepimize zarar veren, ekonomik olarak da zarar veren, can olarak da.
peki bu ittifaka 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 zarar vermez mi? On, onlar adına soruyorum.
Ama ittifaka zarar verip, ver, veriyor diye şu an küçük hesaplar yapıyor bence. Daha bir analiz edersek. Geniş manada ona çok daha büyük zarar verecek. C H P'nin kendi içinde şu an kaynamasının nedenlerinden birisi de budur. C H P'nin siyasal seçkinleri, sosyolojik yapısı P K K'ya genel anlamda çok geniş anlamda olumlu bakmaz. Sadece onu hocamın dediği gibi e, muhalefeti bunu e, Erdoğan'a karşı seferber etmek için Destek verdi. Ama bu tutum ortadan kalktığı zaman veya ülkenin genel birliğini düşündüğü zaman C H P'liler de hiçbir zaman H D P'nin P K K ile yakın tutumuna iyi bakmazlar. C H P kendi içinde zaten bu kaynama bundan dolayı doğuyor. Belki parçalanma da olacak. Yine aslında genel başkan, bence C H P genel başkanı e, siyaseten bu şeyi düşünemiyor yani. Benim partimin aslında tehdit edecek bir şey bu. Çünkü
Düşünemiyor mu yoksa düşünüyor ve bir büyük hesap yapıyor. Şu anda e, mevcut siyasi konjonktür gereği kendi ittifakının içinde bulunduğu bloğu ayakta tutabilmenin yolu bu mudur diyor.
iki şey var. Herhalde bunu siyasi birkaç şey var.
Yani düşünemiyor olamaz.
Bir tanesi onları diyelim ki Millet İttifakı deniyor. Millet İttifakı olarak H D P'nin büyük bir oy potansiyeline sahip olduklarını düşünerek bunu yapıyor. Böyle bir dil kullanıyor.
Evet.
Ama C H P'nin bu ittifakta yer alabilmesi için C H P'nin ağırlığını sürdürmesi gerekiyor. C H P kendi ağırlığını koruyamazsa, içinde kaynarsa, iç çelişkiler ve çatışmalar yaşarsa P K K'ya yönelik bu söylemi nedeniyle o zaman o Millet İttifakı'nı da sürdürmenin bir şey realitesi olmayacak yani. Bence hesap edemediği bu e, genel başkanın aslında.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.